Alabalık sağımı yapılıyor, balıkçıları verimli bir sezon bekliyor. Bereketli su kaynaklarıyla balıkçıların üretim için tercih ettiği bir bölge olan Van'ın Gürpınar ilçesinde üreticilerin sağım mesaisi başladı.
Sene boyunca bu günü bekliyoruz. Sağım olacak. Anaçlarımız acaba ne kadar sağıma gelmiş, ne kadar verim alacağız. Şükür şu an iyidir anaçlarımız. Gördüğünüz gibi zaten bizim gençler de sağıma başlamış. Müdürümüz de burada. Müdürümüz de tabii ki bugün bize yardımcı olacak. Müdürümüz de ve personeliyle beraber her zaman yanımızdadırlar ve sağımda bize destek oluyorlar.
Yavru alabalık üretimi için sağım yapan balıkçılar, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekiplerinden destek alıyor.
Yavaşça, zarar vermeden yavaşça sağımını gerçekleştiriyoruz.
İşlemin doğru yapılması için balıkçılara yardımcı olan teknik personel, üreticileri balık yetiştiriciliği ve hastalıklarına karşı da bilgilendiriyor.
İlimizde ayrıca dört adet e, alabalık işletmesi de şu an kuruluş aşamasında olup bunların toplam kapasitesi altı yüz ton ve yaklaşık kırk üç milyon adet yavrudur. E, bu e, işletmeler de faaliyete geçtikten sonra ilimizde toplam e, kırk iki işletme mevcut olacak ve bunların toplam kapasitesi dört bin elli, dört bin elli ton alabalık üretimi, yaklaşık yetmiş üç milyon adet de yavru alabalık yeşili e, şeklinde olacaktır.
Yaklaşık on beş bin ailenin geçimini alabalık yetiştiriciliği ve inci kefali avcılığıyla sağladığı Van'da üreticiler pazar sıkıntısı yaşamıyor.